Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin.
Bu videomuzda 80 tane logoyu birlikte bulmaya çalışacağız. Her soru için 3 saniye süren var.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
Logoyu tahmin et. Doğru cevap TikTok. Bu logoyu biliyor musun? Cevap Apple. Bu logo hangisi? Doğru cevap Instagram. Logoyu bulabilir misin? Bildin garanti. Logoyu bul. Cevap Adidas. Sence bu logonun adı ne? Doğru Mercedes-Benz. Logoyu tahmin edebilir misin? Süpersin Kanal D. Resimdeki logoyu tahmin et. Bildin WhatsApp. Logoyu tahmin et. Vodafone harika. Bu logoyu biliyor musun? Shell mükemmel. Bu logo hangisi? Bildin Roblox. Logoyu bulabilir misin? Cevap Pepsi. Logoyu bul. Doğru McDonald's. Sence bu logonun adı ne? Süpersin Algida. Logoyu tahmin edebilir misin? Bildin PlayStation. Resimdeki logoyu tahmin et. Mr. Beast harika. Logoyu tahmin et. Android mükemmel. Bu logoyu biliyor musun? Audi şahane. Bu logo hangisi?
Disney harika. Logoyu bulabilir misin? Doğru cevap Firefox. Logoyu bul. Bildin Ferrari. Sence bu logonun adı ne? Cevap Lacoste. Logoyu tahmin edebilir misin? Doğru Nike. Resimdeki logoyu tahmin et. Harika Petrol Ofisi. Logoyu tahmin et. Doğru cevap Red Bull. Bu logoyu biliyor musun? Bildin Snapchat. Bu logo hangisi? Cevap Spotify. Logoyu bulabilir misin? Doğru Starbucks. Logoyu bul. Harika Türk Hava Yolları. Sence bu logonun adı ne? Doğru cevap Tesla. Logoyu tahmin edebilir misin? Cevap X, Twitter. Resimdeki logoyu tahmin et. Doğru Google Chrome. Logoyu tahmin et. Bildin Brawl Stars. Bu logoyu biliyor musun? Cevap Duolingo. Bu logo hangisi? Doğru cevap Telegram. Logoyu bulabilir misin? Harika Xiaomi. Logoyu bul. Bildin cevap Twitch. Sence bu logonun adı ne? Cevap Reddit. Logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Puma. Resimdeki logoyu tahmin et. Harika PayPal. Logoyu tahmin et. Bildin Mitsubishi. Bu logoyu biliyor musun? Cevap Discord. Bu logo hangisi?
Doğru cevap Adobe. Logoyu bulabilir misin? Harika Amazon. Logoyu bul. Bildin KFC. Sence bu logonun adı ne? Cevap BMW. Logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Xbox. Resimdeki logoyu tahmin et. Harika YouTube. Logoyu tahmin et. Bildin Barbie. Bu logoyu biliyor musun? Cevap Pizza Hut. Bu logo hangisi? Doğru BİM. Logoyu bulabilir misin? Harika Lamborghini. Logoyu bul. Bildin ChatGPT. Sence bu logonun adı ne? Cevap Steam. Logoyu tahmin edebilir misin? Doğru Doritos. Resimdeki logoyu tahmin et. Harika Haribo. Logoyu tahmin et. Bildin Apple Store. Bu logoyu biliyor musun? Cevap Facebook. Bu logo hangisi? Bildin IKEA. Logoyu bulabilir misin? Doğru cevap Temu. Logoyu bul. Doğru Google Maps. Sence bu logonun adı ne? Harika Beşiktaş. Logoyu tahmin edebilir misin? Bildin Cheetos. Resimdeki logoyu tahmin et. Cevap Microsoft. Logoyu tahmin et. Doğru Fenerbahçe. Bu logoyu biliyor musun? Harika New Balance. Bu logo hangisi?
Bildin Hello Kitty. Logoyu bulabilir misin? Cevap Minecraft. Logoyu bul. Doğru Netflix. Sence bu logonun adı ne? Harika Pinterest. Logoyu tahmin edebilir misin? Bildin Galatasaray. Resimdeki logoyu tahmin et. Bildin Domino's. Logoyu tahmin et. Doğru cevap Lay's. Bu logoyu biliyor musun? Doğru Burger King. Bu logo hangisi? Harika Köfteci Yusuf. Logoyu bulabilir misin? Bildin sahibinden. Logoyu bul. Cevap Fortnite. Sence bu logonun adı ne? Doğru cevap TOG. Logoyu tahmin edebilir misin? Harika Skoda. Resimdeki logoyu tahmin et. Bildin cevap gratis. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.